Tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Mutluluklar.
Teşekkür ederim.
Mutluluklar dilerim. Hayırlı olsun.
Sağ ol Behlül'cüm. Nihat gelsene.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş
Bir eksiğiniz var mı?
Her şey mükemmel.
Tebrik ederim. Çok güzel olmuşsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Tabii.
Güzel.
İyi eğlenceler.
Peyker çok güzel gelin oldu.
Ya maşallah Melih Bey'i göremedim.
Kısmet.
Bir ay bile olmadı daha.
Ne yapsınlar? Önceden ayarlanmış her şey mecburen.
Doğru. Ya tabii.
Tam benim söylediğim gibi oldu.
<laughs> Ciddi misiniz?
<laughs> Evet.
Hiç bilmiyordum. <laughs> Nefret ediyorum senden. Senden nefret ediyorum. Sesine, bakışına, dokunuşuna dayanamıyorum. Seni hiç sevmedim. Bir gün bile mutlu olmadım seninle. Mutlu etmedin beni. İstediğim hiçbir şey vermedin bana. Ne para, ne mutluluk. Gencecik yaşımda iki çocuk verdin elime. Hayatımı mahvettin. Mahkum ettin sen beni. Çocuklarının esiri ettin beni.
Firdevs sus!
Hayallerimi çaldın, gençliğimi çaldın. Hayatımı çalamayacaksın. İstediğim gibi yaşamak hakkım.
Yeter!
Hesap soracak biri varsa o da benim. Yıllarımın hesabını vereceksin bana.
Yeter diyorum sana! Yeter!
Git, rahat bırak beni. İstemiyorum seni, git. Daha fazla küçülme karşımda. Melih. Melih!
Baba. Uykun geldi. Hadi yat artık sen.
Hayır gelmedi. Bak ben çok enerjiyim.
Ya belli.
Hani babam duramaz gelirdi? Gelmedi.
Bırakmadılar demek ki.
Biz babama gidelim o zaman.
Saçmalama.
Yanına gitmeyelim, uzaktan bakalım.
Bülent.
Beşir bizi tekneyle götürsün. Bakalım hadi.
Canım gece vakti böyle icat çıkarmayın şimdi.
Ya lütfen abla hadi, çok istiyorum.
Tekneyi hemen hazırlarım isterseniz.
Bu da dünden hevesli.
Ablacığım ne olur.
Ne dersiniz Matmazel, gidelim mi?
Evet evet.
Ne ayıp olur şimdi, görürler falan.
Uzaktan bakarız. Yaklaşmayız. Zaten bir sürü meraklı tekne vardır şimdi. Karışırız aralarına.
İyi. Hadi o zaman.
Aslan Matmazel.
Ben önden gideyim.
Hadi siz de.
Canım iyice çıkarmayın gecenin bu saatinde.
Cemile sen gel.
Hadi bakalım Cimcime Hanım, hadi.
Biz de üzerimize bir şeyler alalım. Size afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Hadi hadi sen de git. Sen de git, ben toparlarım buraları. Meğer herkes Firdevs Hanım'ın meraklısıymış da haberimiz yokmuş.
Peyker. Gelinlik çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ha. Bebek belli olmuyor daha. Kaç aylık oldu?
2.
Kocanı çok kıskandım. Benim gelinim olmanı isterdim.
Allah korumuş.
Bak dedim size, dolmuş burası.
İskele alabanda, yelkenler fora!